Geçen hafta üst üste gelen negatif kapanışların ardından gün içinde gelen olumlu açıklamaların etkisiyle yurt dışı piyasalarda yükseliş izlendi. Önde gelen Asya ve Avrupa endeksleri genel olarak günü primli tamamladı. Seansa pozitif alanda başlayan Amerika endeksleri de gün içinde satışlarla karşılaşsa da günü primli sonlandırdı. S&P 500 endeksinde yer alan 11 sektörün 10'u günü primle tamamladı. Altyapı %2.57 primle endeksi yukarı çeken sektör olurken, onu %1.39 primle iletişim hizmetleri ve %1.19 primle gayrimenkul sektörleri takip etti. %1.42 gerileyen enerji sektörü ise diğerlerinden ayrıştı. Dow Jones endeksinde 9 sektörün 8'inde yükseliş kaydedildi. %2.5 gerileyen enerji burada da en zayıf sektör olurken, %2.07 yükselen ham madde ve iletişim hizmetleri en güçlü sektörler olarak öne çıktı. Günü %0.2 primle sonlandıran İngiltere FTSE 100 endeksinde yer alan 11 sektörün 7'sinde değer kazancı yaşandı. %2.3 yükselen sağlık en güçlü sektör olurken, onu %2.1 primle ham madde takip etti. %1.55 gerileyen sanayi ile %0.88 gerileyen finansallar en zayıf sektörler oldu. %0.54 değer kazanan Almanya DAX endeksinde 10 sektörden 8'i günü primli tamamladı. Altyapı %2.39, gayrimenkul %2.08 yükselerek en güçlü sektörler olurken, günü yatay eksi kapatan finans ve isteğe bağlı tüketim yükselişi sınırladı. Ekonomik takvimin yoğun olduğu günde PMI verileri öne çıktı. Japonya'da bileşik ve imalat PMI endeksleri sırasıyla 49.9 ve 48.5 ile daralma bölgesinde kalırken, hizmet endeksi 51.1 ile önceki aya göre 2.7 puan geriledi. Almanya ve Euro bölgesi verileri de önceki döneme göre geriledi ve beklentilerin altında açıklanarak bir kez daha daralma bölgesinde kaldı. Amerika'da ise imalat PMI 49.5 beklentisine karşın 50 ile önceki döneme göre 0.2 puan artış gösterdi. Hizmet PMI 49.9 beklentisine karşın 50.9 ile önceki döneme göre 0.8 puan yükseldi. Bileşik PMI ise 50 beklentisine karşın 51 ile önceki döneme göre 0.8 puan arttı. Richmond Fed İmalat Endeksi ise 3 ile beklentiyi karşıladı ve önceki döneme göre 2 puan geriledi. Bugünkü ekonomik takvimde Almanya IFO beklentileri, Amerika mortgage başvuruları ve yeni konut satışları öne çıkıyor. Dün açıklanan Ekim ayı PMI verileri Amerika ekonomisinin diğer gelişmiş ekonomilerden pozitif ayrıştığını gösterdi. Euro bölgesi ve İngiltere'de hem imalat hem servis aktivitesi 50 eşik değerinin altında açıklanarak yavaşlama sinyalleri verirken, Amerika'da veriler piyasa beklentisinin ve 50 eşik değerinin üzerinde açıklandı. Verinin ardından dolar endeksi bir önceki gün verdiği kayıpları telafi ederek %0.7 primle 106.27 seviyesine yükseldi. Diğer taraftan Euro-dolar paritesi %0.77 değer kaybederek 1.058 seviyesine gerilerken, sterlin dolar paritesi %0.73 kayıpla 1.216 seviyesine geriledi.
G10 para birimleri arasında en çok değer kaybeden %1.25 ile İsveç kronu olurken, Merkez Bankası Başkanı Bullock'un görece şahin açıklamalarının ardından %0.33 primlenen Avustralya doları, dolar karşısında değer kazanan tek para birimi oldu. Dolar endeksindeki güçlenmeye rağmen gelişen ülke para birimleri karışık bir seyir izledi. Euro bölgesinde ekonomik yavaşlamaya işaret eden verilerin ardından Doğu Avrupa para birimleri çoğunlukla değer kaybetti. Diğer taraftan Çin'de ekonomiyi desteklemeye yönelik yeni tedbirlerin alınması ve Amerika ekonomisinin güçlü kalmaya devam ettiğini gösteren ekonomik verilerin ardından Latin Amerika ve Asya para birimleri pozitif ayrıştı. Bir önceki gün oldukça oynak bir seyir izleyen Amerika tahvilleri dün görece sakin ve karışık bir seyir izledi. Kısa vadeli tahviller dün gerçekleştirilen 2 yıllık tahvil ihalesine gösterilen talebin önceki ihaleye göre düşmüş olması nedeniyle satıcılı seyrederken uzun vadeli tahviller çoğunlukla alıcılı bir seyir izledi. 2 yıl vadeli Amerika tahvilinin getirisi 5.6 baz puan artışla %5.10 seviyesine yükselirken, 10 yıl vadeli tahvilin getirisi 2 baz puan düşüşle %4.82, 30 yıl vadeli tahvilin getirisi ise 5 baz puan düşüşle %4.94 seviyesine geriledi. Ekonomik aktivitede yavaşlamaya işaret eden verilerin ardından Birleşik Krallık ve Euro bölgesi tahvilleri çoğunlukla alıcılıydı. Amerika tahvil getirilerinin gerilemesi ve jeopolitik risklere yönelik endişelerin azalmasıyla risk iştahı yükseldi. Bu nedenle gelişen ülke risk primleri çoğunlukla gerilerken Türkiye'nin 5 yıl vadeli ülke risk primi de 13 puan düşüşle 413 seviyesine geldi. Buna paralel olarak Türkiye Hazine Euro tahvillerinin getirisi veri eğrisi boyunca belirgin şekilde geriledi. 2 yıl vadeli Euro tahvilin getirisi 13 baz puan düşüşte %7.70, 5 yıl vadeli Euro tahvilin getirisi 15 baz puan düşüşte %8.43 ve 25 yıl vadeli Euro tahvilin getirisi 13 baz puan düşüşte %9.43 seviyesine geriledi. Dinlediğiniz için teşekkür ederiz. İş Yatırım YouTube kanalına abone olun, piyasalar kulağınızda olsun.